Selamun aleyküm arkadaşlar. Kangal Terier Çiftliği'nden herkese selam olsun. Bugün ziyaretimizde yeğenim Muhammed var. Muhammed, hoş geldin. Nerede köpekler? Nerede köpekler o? Orada mı? Evet, Muhammed için biraz çiftliği arabayla gezdireceğiz. Muhammed'e doğru yakın al istiyorsan abi biraz. Gücü mü yetmiyor? Şarjı mı bitti araba? Boksörü görüyor musun? Bak boksör. Boksör.
Baba dışarı.
<laughs> Güzel bir şey. Kime gidelim Muhammed? Kime doğru? Biraz çok uzaktan alıyorsun abi. Biraz arada yakına gel. Çocuğu tam net al da. Hatıra kalsın.
Amca bunlar.
Heh, gel Tosun'a doğru gidelim. Gel. Tosun. Gel bakayım buraya. Dur, tut direksiyonu.
Baba, amca. Baba bey tırmanıyor. Amca.
Ona Elif bağır da tırmanmasın o.
Nasıl bağırmıyor? Ne diye? Baba bey mi?
Alabey de.
Ben diyorum sen bağır.
Evet. Gel bakayım bir boksörün yanına gel bakayım. Gel buraya. Sen ne? Gel. Boksör. Dur bakayım biraz daha gelsin şimdi. Ben de yanında durayım. Araba var ya. Aferin benim oğluma. Ama bak en tepkisi şeysi boksör rahat arabaya karşı. Bunun gerisi neredeydi? Evet. Muhammed'i al abi. Muhammed'i al. Elif.
Bana mı dedin abi?
Bir de kamerayla ara ara dön böyle ki farklı açılar olsun. Yani sana kameramanlığı vereyim. Senin işini bitsin. Heh. Köpek.
Amca, o ne?
Efendim. Heh. Gel bakayım. Kim bu? Muhammed. Boksör mü? Boksör. Aferin benim oğlum. Maşallah. Evet. Şimdi geri gidelim. Bu tarafa doğru gidelim bakalım.
Şimdi burada.
Araba geri geri daha iyi. <laughs> Tut direksiyonu tut. Tosun.
Gel. Şu ileri doğru gideyim bakayım. Şunlar ne yapıyor? Tut direksiyonu. Şuradan git. Oradan git. Evet. Ha.
Sonra yapıyor.
Evet, şu anda offroad'a başladık. Şu an offroad parkurumuz offroad parkuruna girdi. Normal parkurdan
Baba. Bu kokmuş. Bunlar yapar.
düşmez. Kameradayız şu an.
Demiyorum.
Kapıya doğru bir gidelim bakalım. Dur, direksiyonu sol yap Muhammed. Sol yap. Sol yap. Evet, heh, düz tut. Tamam, şimdi düz tut. Muhammed de oradan direksiyonu kontrol ediyor. Ben de o yüzden karışıyor. Gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Kime havlıyorsun? <laughs> Tamam. Hadi bunun yanından gidelim. Araba var ya arkadaşlar. Dışarıda işte arabaya saldırıyorlar, havlıyorlar. Geçen arabalara da bunu da yine araba olarak görüyor. Arabaya doğru havlıyorlar.
Tarçın. Tarçın. Tarçın getirdim.
Evet. Dur bakalım. Evet.
Tarçın.
Şimdi size arkadaşlar yeni köpeğimizi geçen bir videoda bahsetmiştim.
Tarçın.
Yeni köpeğimizi tanıştıracağız. İlk videosu.
Tarçın.
Gel buraya. Tarçın. Tarçın Hanım gel buraya. Gel bakayım buraya.
Durmuyor baba.
Gel. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. Gel yaramaz kız gel. Neredesin? Yerinde durmuyor. <laughs> Gel. Gel kızım. Aferin benim kızıma. Aferin. Evet. Aferin. Gel bakayım buraya. Maşallah sana. Muhammed. Evet arkadaşlar gel Elif. Tarçın'ı Elif'le Muhammed'e aldım. Onlar rahat rahat sevip oynasınlar diye. Ama Elif bundan da korkuyor. Büyük köpekten korkmuyor. Tosunu gezdiriyor. Tarçın'dan korkuyor. Niye öyle?
Havlıyor.
Bu oyun için avlıyor ama.
Üstüme atlıyor.
Gezdirmek için gel beni al diyor, gezdir diyor, oyun oynayalım diyor. Niye? Al gel. Gel gezdir. Kucağına al. Kucağına al.
Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırıyoruz. Öyle bir çocuklar gelmişken bir hatıra çekelim dedik. Anı. Kendinize iyi bakın. Allah